Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi neden video atmadığımı anlatacağım. Arkadaşlar neden video atmıyorum biliyor musunuz? Diğer videolarıma like ve abone gelsin diye video atmıyorum. Ve şimdi Brawl Stars videosu geliyor. Ve ilk maçımıza girelim. Evet, girdik arkadaşlar. 8 bitle görevim vardı, o yüzden girdim. Ve 6000 kupa oldum. Onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar şey diyeceğim. Ben video çekerken eğer maç oynarsam hep ölüyorum. Bu neden oluyor bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle 8. olduk hemen. Eksimizi yemeyelim. Evet, şöyle hemen bir tane daha maça giriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi maça girdim. İkinci maça. Şöyle o Dynamike alacağım ben. Aldım. Eymen TR 55 adım biliyorsunuz. Evet. Şimdi şöyle. Şöyle. Enerji topluyorum. Aha! Bak şimdi bak bir şey fark ettim. 8 bit 6000 kupada geliyor ya. Canımız da 6000. Oha. İyi bir şey. Yani 2 enerji düştü. 7200 kupa oldum. Attım şöyle şunu şuraya. Aa bak. Az önceki elde beni bu Brock öldürdü. Az önceki elde Brock öldürdü beni ama isimleri aynı olmadığı için bu Brock aynı değil. 8000 8400. Aha şurada. Öldürdüm. Ve birinci oldum. Görevim şu arkadaşlar. 3 savaş kazan ve 3 savaş kazan. Aynılar. Şu anda 1'de 1. 6102 kupayım. Karakterlerimi sayayım hemen size. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, 8 bit, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Darryl, Penny, Carly, Jackie, Bibi, Edgar, Mortis, Tara, Surge arkadaşlar. Ve bende şey var. Akıncı Bo var. Bir de Mortis'in deseni var. Şöyle. Bir de Tara'nın deseni var. Şöyle. Arkadaşlar. Bir de Darryl'in mega kutu deseni var. Şöyle. Böyle. Bir el oynayayım isterseniz bundan merak etmişsinizdir. Bu arada 6102 kupayım.
Evet, girdik. Şöyle bir oynayalım bu Darryl ile. Bu Darryl güzel. Ben bununla savaş topunda efsane oynuyorum. Havzadaydım. Kuzenimle arkadaşı vardı. Bununla savaş topunda bir şov yapıyorum var ya, inanamazsınız. Yani bunlar o kadar iyi değil mi? Oha! 10. oldum. Daha 8. Oha! Eksi 4. 6098. Böyle bir Darryl. Arkadaşlar. Evet, 8 bite geri dönüyoruz çünkü görevimiz var. Arkadaşlar ben görevlerimi çok bitirdiğim için 6 tane görevim var sadece. Yarın da video gelecek. Yarın da şunu yapacağız. Penny ile 8 savaş kazan yapacağız. Hemen girelim öbür maçımıza. Saklan saklan, Penny var, Penny. Arkadaşlar biraz oynadım girmeden. Allah. Şöyle. Lan tik. Tik anasını satayım. Tik öldürdük. Vallahi pro. Ya pro diyorum. Poco. Poco yakından iyi. Aha Rosa. Rosa da iyi yakından. Arkadaşlar özel gücümü öldürdü. Ben de onu öldüreceğim. Allah Allah. Şunu şöyle alalım. Şunu alalım. 8000 canımız oldu. Arkadaşlar şunu da şöyle yapalım. Alanımızda duralım. Onun canı 6000. Gel la buraya. Şu ultisini atmasın da başka bir şey istemiyorum. Nerede la? Ha şurada. Ne yapıyorsun lan orada? Ananı avradını. Ultisini attı. Sıçtı. Oğlum bir kaçamadın ya. Şuna bak. Ah öldürdük. Birinciyiz. 2'de 2 gidiyoruz arkadaşlar. Şu görevlerde 2'de 2 gidiyoruz. Şöyle hemen maçımıza da girelim arkadaşlar. Yarın Brawl Stars videosu gelecek. Öbür gün video yok. Ondan sonra o video olmadığı günden sonra video geliyor. Maç videosu gelecek. MSL değil ama DLS 2019 hilesiz. Adam adını Mendy koymuş. Mendy diye bir futbolcu var ya. Mendy koymuş adını. Futbol dedik, futbolcu adı çıktı. Şansa gel.
Lan. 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 Sen kime ateş? Ananı avradını. Huy, ne biçim şey yaptı lan o? Brock. Ali'ymiş adı lan. Aha, Brock orada. Brock'u öldürelim. Ama kolaysa tabii şöyle attım şunu. Heh, öldürdük. Ve birinciyiz. 3'te 3. 200 tane veriyor. 238 tane. Bakın arkadaşlar, artı 238 tane verdi. Ve 2 tane. Oo. Arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? Ben böyle Surge çıkardım işte. Büyük kutu dönemde. Büyük kutunun en parlayan yerine tam gelince basacaksınız. Bak şimdi şöyle. En parlayan yeri geldi, basacağım. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah karakter çıkar, amin. Basıyorum. İki parmak bastım. Yo, çıkmadı, vermedi. Yine çıkmadı. <laughs> Önceki sezonumu tamamlamıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle tamamlamıştım. Şu andaki sezonda dördüncüyüm. Arkadaşlar biliyorsunuz oyuna yeni karakter geldi. Buzz. Belle de var. Albayrak var. Crow var. Pig var. Var da var. Arkadaşlar lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar son iki maç girip videoyu kapatacağım. Ve hadi bakalım girelim. Girelim de girelim. Oh oh. Girelim de girelim. Oh oh. Hemen şöyle kutuları salalım. Harika. Adam bana enerji verdi mermisiyle. Nasıl bir malsa. Bak adını yanlış yazmış. Google YouTuber yapmak istemiş ama Google YouTuber öyle yazılmıyor. Arkadaşlar. Arkadaşım beni izliyor galiba. Onu öldüm lan. Bak o Google YouTuber var ya, onu beni öldürdü. Evet, son bir maç atıp maalesef videoyu kapatacağım. Orada arkadaşım yokmuş, beni izlememiş. Arkadaşlar bakın. Kodelendi Enes'in hesabı. Pro 55 Eymen 1T sınıf arkadaşımın hesabı. Tantun Ayran benim hesabım. Pro Leon arkadaşımın hesabı. Eymen TR 55 benim hesabım. Pro Adam benim hesabım. Tomar 753 benim hesabım. En alttaki de benim hesabım. Tomar 753.
Benim burada yani 1, 2, 3, 4, 5 tane hesabım var. Kulüpte de şöyle. Arkadaşlar kulübe gelmeyin de. <laughs> Evet, bir el knockout oynayalım. Knockout oynayalım diyorum. Brawl Pass'e giriyorum ya. Knockout tamam. Ana ben Mortis'le girecektim. Neyse boş ver. Mortis'le gireceğim. Bir sonraki knockout'ta da Mortis'le gireceğim. Ben knockout'ta 8 bitte hiç iyi değilim. Ya iyiyim de öyle çok değil. Ama bugün şov yapabilirim. Ama Bull geliyor. Ayvayı yedik. Aha öldürdüm. Nerede lan? Vur lan. Yiyorsa vur. Hadi vur, bir tane vur ya. Bir tane ya. Bir tane ya. Hiçbirine bir tane vuramadın ya. Allah. Arkadaşlar Spike'ın kaktüsleri ve Rosa'nın elindeki kaktüsler. Ananı. Ne yaptınız lan? Bull'u öldürdüm ben az önce. Bull da beni öldürecek galiba. Ananı. Bak o beni öldüremedi. Ben onu öldürdüm. Bir tane daha knockout açıp kapatıyorum mod. Ya da 8 bitte iyiydim ya. Tarayla gireceğim. Hatta Surge'le oynamayanlar için benzeteyim. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videoyu ilerletmeden ve geri çekmeden izletin. İzleyin işte. Oy, oy direkt öldürdüm. Ama o da beni öldürdü ve bu knockout'ı kaybettik. Arkadaşlar Dynamike hiçbir şey yapamaz. Mutlu değilim Dynamike'den. Bak hala oto basma, oto basma salak. Oto bastığını şu anda ben de anlıyorum. Oto basıyor ya. Yani böyle böyle yapmıyor bakın. Şöyle yapmıyor. Direkt şöyle şöyle basıyor. Şu yani şöyle şöyle basmak oto demek. Eğer şöyle basarsan isabetli demek. Bismillahirrahmanirrahim. Burası çok tehlikeli. Lok, siz kime şekil yapıyorsunuz? Aa, bir tane mi kaldı? Ben onu alırım. Ya sen kime şekil yapıyorsun? He? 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 Karşında Eymen TR55 var. Bot. Bota gel ya. Allah'ım ya Rabbim. İki mermiyi ölüyor anasını satayım. Ya yürü git. Geri zekalı. Alın şunları. La al. Oto basma bak Dynamike. Ben sana gıcık oluyorum oto basmada. Ver o özel gücü ver. Özel gücü geri zekalı. Salak Dynamike kullanıcısı. Öldük bittik.
Çıldıracağım ya. Lan oto basma işte. Oto basma salak. Allah'ım yerinden ayrılmıyor. Ateş etmiyor adama. Böyle Brawl Stars oyuncusu mu olur ya? Şuna bak. Abi ne oluyor? O senin yerine Nita gelseydi daha iyiydi ya. O aldık. Helal lan sana Dynamike. Ama yıldız oyuncu benim. Ve arkadaşlar videonun sonuna gelelim. 13 dakikalık video oldu arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.